Seni sen olmadan seviyorum. Her gün canım daha çok yanarak, gönlümün büyük ateşini daima korlayarak. Seni sen olmadan seviyorum. Aşkımı güzel gözlerinle harmanlayarak, yüreğimin sesini saçlarına dolayarak. Seni sen olmadan seviyorum. Başımı omzuna yaslayarak, dizlerin dibinde saatlerce uyuyarak. Seni sen olmadan seviyorum. Karanlıkların aydınlık olarak, üşümekten yorulmuş ellerini ısıtarak. Seni sen olmadan seviyorum. Her gün yolunu düşleyip rüyalara dalarak. Seni sen olmadan seviyorum. Yüreğimin kökünde, kalbimin en büyük iç geçirişi olarak. Seni sen olmadan seviyorum. Sana inat, kırmadan, unutmadan, sabırla. Seni sen olmadan seviyorum. Yerine kimseyi almadan, başka bir gönle mağlup olmadan. Seni sen olmadan seviyorum. Yıllar sürse dahi bekleyerek, yerime, benim yerime kimseyi koymadığını bilerek. Seni sen olmadan seviyorum. Saatler boyu sigara içerek, sevgini her gün bir öncekinden daha da büyüterek. Seni sen olmadan seviyorum.